Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda garip dışına yeniliği sürdüren bağımsız sanatçılarımızdan bahsedeceğiz. İlk önce Fazıl Hüsnü Dağlarca ile başlıyoruz. Fazıl Hüsnü Dağlarca arkadaşlar edebiyatımızda destan şairi olarak geçer. Önce hece ölçüsünü kullanmıştır şiirlerinde, daha sonra serbest ölçüye yer vermiştir. Türkçem benim ses bayrağım diyerek dil duyarlılığını ifade etmiştir. Yapma destanları ve epik söyleyişiyle edebiyatımızda iyi bir yer edinmiştir. Şiirleriyle başlıyoruz. Çakır'ın Destanı, Üç Şehitler Destanı, İstiklal Savaşı, Sivaslı Karınca, İstanbul Fetih Destanı, Anıtkabir, Malazgirt Ululaması, Çanakkale Destanı, Kubilay Destanı, 19 Mayıs Destanı. Bunlar Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın epik yani destansı şiirleridir arkadaşlar. Bunları tekrar ediyoruz. Bunlardan çıkma olasılığı yüksek. Çakır'ın Destanı, Üç Şehitler Destanı, İstiklal Savaşı. İstiklal Savaşı İnönü ve Samsun'dan Ankara'ya diye iki farklı şekilde karşımıza çıkar. Sivaslı Karınca, İstanbul Fetih Destanı, Anıtkabir, Malazgirt Ululaması, Çanakkale Destanı, Kubilay Destanı, 19 Mayıs Destanı. Buraya geldiğimizde Delice Böce diğer şiirlerinden. Havaya Çizilen Dünya önemli. Çocuk ve Allah önemli. Çocuk ve Allah Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın kendini bulduğu şiir kitabıdır. Hemen devamında Cezayir Türküsü, Vietnam Savaşımız, Hiroşima, Vietnam Körü ve nötron bombasını görüyoruz. Bunlar da Batı sömürüsünü anlatmış olduğu şiirleri. Yunus Emre Olmak, burada bir tasavvuf etkisini görüyoruz artık Fazıl Hüsnü'nün üzerindeki. Balina ve Mandalina ise adından da anlaşıldığı gibi çocuk şiirlerinin yer aldığı bölüm. Şimdi tekrar şunları şöyle bir kısaca geçiyoruz. Deli Böce, Kurtuluş Savaşı masalsı şekilde anlatmış olduğu şiir kitabıdır. Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah kendini bulmuş olduğu şiir kitabı, Cezayir Türküsü, Vietnam Savaşımız, Hiroşima, Vietnam Körü, Nötron Bombası, Batı sömürüsünü anlatmış olduğu eserleri, Yunus Emre Olmak, tasavvuf, Balina ve Mandalina ise çocuk şiiri. Hemen şunları bir kere daha tekrarlayıp ondan sonra devam edelim. Çakır'ın Destanı, destanları tekrar ediyoruz. Üç Şehitler Destanı, İstiklal Savaşı, İstiklal Savaşı ne dedik arkadaşlar? Samsun'dan Ankara'ya ve İnönüler diye iki farklı şekilde karşımıza çıkar. Sivaslı Karınca, İstanbul Fetih Destanı, Anıtkabir, Malazgirt Ululaması, Çanakkale Destanı, Kubilay Destanı, 19 Mayıs Destanı. Gelelim Behçet Necatigil'e. Behçet Necatigil edebiyatımızda evler şairi diye geçer. Evler şairi. Radyo oyunları yazmıştır. Önemli.
Hem hece hem serbest ölçüyü kullanmıştır. Bunun devamında eserlerinde kendi çevresini anlatır, ailesini anlatır. Sembolleri ve kendine özgü benzetmeleri sıkça kullanır. Şiirleri anlamca nasıldır arkadaşlar? Kapalı. Hemen eserlerine geçiyoruz. Kapalı çarşı, çevre, evler, eski toprak, arada, darça, yaz dönemi, divançeler, kareler, aklar, encan, zebra, beyler, söyleriz. Biz şimdi en önemli olanların altını çizeceğim. Bunların içerisinde bir, evler. Zaten adam evler şairi. Oradan aklımda tutabilirim. Evler çevresini anlatıyordu. Bu da önemli. Çevresinde ne var arkadaşlar? Kapalı çarşı var. Evler nasıl topraktan yapıldı? Eski toprakta. Nasıl bir çağda yaşıyor? Dar bir çağ diye şifreleyebiliriz. Bunun dışında kalanlarda arada, yaz dönemi, divançeler, kareler, aklar, zebra, beyler ve söyleriz adlı şiir. Burada önemli olanlar yine altlarını çizelim. Zebra ve divançeler. Radyo oyunları, zaten radyo oyunları vardı. Radyo oyunları da yıldızlara bakmak, gece aşevi, pencere, üç turunçlar. Hemen tekrar ediyoruz radyo oyunlarını. Yıldızlara bakmak, gece aşevi, pencere, üç turunçlar. Denemesi bile ve yazdı. Evet, hemen Cahit Külebi'ye geçiyoruz. Edebiyatımızda Karacaoğlan'ın bacanağı. Kendisini böyle nitelendiriyor. Karacaoğlan'a kendisini çok yakın görüyor. Neden kendisini çok yakın görüyor? Bir, şiirlerinde halkı ön plana alıyor ve doğayı ön plana alıyor. Aynı Karacaoğlan gibi. O yüzden kendini Karacaoğlan'a yakın gördüğü için Karacaoğlan'ın bacanağı diye adlandırıyor. Lakabı böyle geçiyor edebiyatımızda. Çocukluk hatıralarına yer veriyor. Arı bir Türkçe kullanıyor. Şiirlerinden Adamın Biri, Atatürk Kurtuluş Savaşı'ndan Yeşeren Otlar, Süt, Türk Mavisi. Altını çizmiş olduklarım en önemli olan eserleri. Bunun dışında Sıkıntı ve Umut, Yangın ve Güz Türküleri diğer şiir kitapları. Hemen tekrar ediyoruz. Adamın Biri, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda, Yeşeren Otlar, Süt, Türk Mavisi, Sıkıntı ve Umut, Yangın, Güz Türküleri. Anısı, içi sevda dolu yolculuk. Şimdi sıra kime geldi? Özdemir Asaf. Özdemir Asaf asıl adı arkadaşlar Halil Özdemir Arul'dur. Şimdi özden aklıma getireceğim. Özden şifreleyeceğim. Özdeyiş şairidir. Şimdi özdeyiş ne arkadaşlar? Yazanı, söyleyeni belli olan sözlere biz özdeyiş diyoruz. Özdeyiş şairimizdir. Bunun dışında kısa ve özlü şiirleri vardır.
Bir iki mısralık şiirler yazar. Bu da bize özlülük akımında yazdığını gösteriyor. Gene bakın öz burada da geçiyor. Özlülük. Özlülük neydi arkadaşlar? Kısa ve özlü şiirleri yazmak. Şiirlerinde alay ve taşlama var. Hakim bir şekilde şaşırtmaca ve ironiye yer veriyor. Sen, ben ikilemini ele alıyor. Bireyin yalnızlığını soyut bir şekilde anlatıyor. Şiirlere geldiğimde dünya kaçtı gözüme. Sen, sen, sen. Bir kapı önünde yalnızlık paylaşılmaz. Benden sonra mutluluk, Çiçek Senfonisi. Evet, hemen tekrar ediyoruz. Hocam biz bunları ezberleyemiyoruz diyorsunuz. Ne kadar tekrar ederseniz o kadar hafızanıza yerleşecek. Dünya kaçtı gözüme, sen, sen, sen. Bir kapı önünde yalnızlık paylaşılmaz. Benden sonra mutluluk ve bütün şiirleri toplamış olduğu Çiçek Senfonisi. Özdeyiş kitabı Yuvarlağın Köşeleri arkadaşlar. Hikayesi ise Dün Yağmur Yağacak. Arkadaşlar garip dışında yeniliği sürdürenlerde Bedri Rahmi Eyüboğlu ile devam ediyoruz. Edebiyatımızda Bedri Rahmi Eyüboğlu ressam şair diye geçer. Halk kaynağından beslenen bir anlayışı vardır. Biçim üzerinde durmadan akıcı ve rahat bir dille yazmıştır şiirlerini. Gelelim şiirlerine. En önemli şiirimiz Dol Karabakır Dol. Unutmuyoruz bunu. Ve Karadut. İkisi en önemli şiir. Dol Karabakır Dol, Karadut. Tuz, Yaradana Mektuplar, Üçü Birden, Dördü Birden ve Yaşadım. Hemen tekrar ediyoruz. Dol Karabakır Dol, Karadut, Tuz, Yaradana Mektuplar, Üçü Birden, Dördü Birden ve Yaşadım. Gezi ve denemelerine geldiğimizde Canım Anadolu, Tezek ve Deli Fişek. Altıncı şairimiz Sabahattin Kudret Aksal'la devam edeceğiz. Sabahattin Kudret Aksal ilk şiirlerinde garipçilerin etkisinde kalmıştır. Sonraki şiirlerinde ise felsefi düşünceler yoğun bir şekilde görülür. Hikayelerinde ise psikolojik gözlemler ön plana çıkar. Hemen şiirlerine başlıyoruz. Şarkılı Kahve, hiç unutmayacağınız şiir kitabı, en önemlisi. İlk şiir kitabıdır. Garip etkisi vardır bunun üzerinde. Bakın tekrar söylüyorum. Şarkılı Kahve kimin? Sabahattin Kudret Aksal. Hemen devamında Gün Işığı Anadolu temalı şiir kitabıdır. Duru Gök, Bir Sabah Uyanmak, Elinle imge ağırlığında olan şiir kitabı, Eşik, Buluşma, Batık Kent. Hemen tekrarlıyoruz. Ne Neydi en önemli şiir kitabımız? Şarkılı Kahve, Gün Işığı, Duru Gök, Bir Sabah Uyanmak, Elinle, Eşik, Buluşma, Batık Kent. Hikayelerinden unutmayacağım, dikkat edeceğim en önemli hikayesi hangisi? Gazoz Ağacı arkadaşlar. Yaşama sevinci ve çocukluk anılarından bahseder bu hikayesinde. Bir diğer hikayesi de Yaralı Hayvan. Ama sen bunların içerisinde özellikle hangisini unutmuyorsun? Gazoz Ağacı'nı unutmuyorsun. Tiyatrolarına geldiğimde Evin Üstündeki Bulut, Şakacı, Bir Odada Üç Ayna, Bay Hiç, Tersine Dönen Şemsiye. Hemen tekrar edelim bir kere daha. Evin Üstündeki Bulut, Şakacı, Bir Odada Üç Ayna, Bay Hiç, Tersine Dönen Şemsiye. Evet, geldik Necati Cumalı'ya. Necati Cumalı da arkadaşlar yalın anlatımlı lirik şiirler karşımıza çıkacak. Şiirleri ölçüsüz ve kafiyesiz. Özellikle nereye anlatıyor romanlarında ve hikayelerinde? Ege bölgesini, özellikle yaşadığı yer olan Urla'yı anlatır. Bireysel konuları ve toplumsal sorunları birlikte ele alır. Birçok eseri zaten ne oluyor arkadaşlar? Sinemaya uyarlanmıştır. Dikkat etmem gereken özellikle Ege bölgesi, Urla tarafını anlatması. Şiirlerine başlıyoruz. Kızıl Çullu Yolu, Harbe Gidenin Şarkıları, Mayıs Ayı Notları, Güzel Aydınlık, Denizin İlk Yükselişi, İmbatla Gelen, Güneş Çizgisi, Yağmurlu Deniz, Başaklar Gebe, Ceylan Ağıdı, Aç Güneş, Bozkır'da Bir Atlı, Yarasın Beyler, Tufandan Önce, Aşklar Yalnızlıklar, Kısmeti Kapalı Gençlik, son ikide yer alan Aşklar Yalnızlıklar, Kısmeti Kapalı Gençlik, toplu şiirlerin yer aldığı kitapları. Şimdi benim kafama böyle kulağıma sesler geliyor. Aynen derste olduğu gibi. Hocam biz bunlardan en çok hangisini aklımıza tutacağız? Bu kadar eserin içerisinden nasıl çıkacağız? En önemli olanları gene çiziyorum. Kızıl Çullu Yolu, Harbe Gidenin Şarkıları, İmbatla Gelen, bakıyorum, Bozkır'da Bir Atlı. Şimdi bu dört tane özellikle dikkat ediyorum. Kızıl Çullu Yolu, Harbe Gidenin Şarkıları, İmbatla Gelen, Bozkır'da Bir Atlı. Yani düşün bakalım şöyle. Zaten İmbatla gelen derken adam nereye anlatıyor zaten? Ege, deniz, İmbat. Orada ne var? Bir bozkır var, bozkırda bir atlı var. Hemen Kızılçullu yolunda harbe giden şarkılar söyleyecekler. Böyle böyle kafamızda küçük şeylerle notlu böyle şifreleyebiliriz.
Hemen geçiyoruz hikayelerine. Yalnız Kadın, Değişik Gözle, Susuz Yaz, Ay Büyürken, Uyuyamam, Makedonya 1900, Dila Hanım, Yakup'un Koyunları, Aylıca. Şimdi önemli olanlara bir bakalım. Susuz Yaz, Dila Hanım, Yakup'un Koyunları, Aylı Bıçağı. Şimdi şöyle bir kafamıza bir hikaye oluşturalım. Dila Hanım susuz bir yaz günü Yakup'un koyunlarını aylı bıçakla kesti. Böyle en azından 4 tanesini kafamda şu anda şifreleyebilirim. Romanlara devam ediyoruz. Tütün Zamanı, Acı Tütün. Bakın dikkat edin. Zaten nereye anlatıyordu? Ege bölgesini anlatıyordu. Ege'de ne yetişiyor? Tütün. Adam hep neyin üzerinden gidiyor? Bakın tütün, tütün. Tütün zamanı, bir diğer ismiyle Zeliş, acı tütün. Bir tütün tarlası var, düşünüyorum. Hemen devam ediyorum. Bu tütünlerin içerisinde kim geziyor arkadaşlar? Aşk geziyor. Aşk da gezer diyoruz. Peki bu tütün bahçelerinin yanında bir de neler var arkadaşlar? Viran olmuş dağlar var. Dağlar varsa, tütünler varsa ne vardır beraberinde? Yağmurlar ve topraklar vardır. En sonunda şunu da ekleyelim. Üç minik serçem de tepede uçsun dursun. Hemen tekrar ediyorum romanlarını. Tütün Zamanı, Acı Tütün, Aşkla Gezer, Viran Dağlar, Yağmurlar ve Topraklar, Üç Minik Serçe. Nasıl kodluyorum? Tütün, hemen aklıma Ege bölgesini getiriyorum. Tütün zamanı, acı tütün. Burada kim geziyor? Aşk geziyor. Etrafta nasıl dağlar var? Viran olmuş dağlar var. Burada tütünler varsa tütünler ne ister? Yağmur ister, toprak ister, yağmurlar ve topraklar diyorum. Yukarıda da minik bir, üç minik serçemiz geziyor. Tiyatrolarından Boş Beşik, Susuz Yaz, Nalınlar, Derya Gülü ve Gömü. Duyuyorum hocam, nalınlar ne demek? Hani şu hamamda tak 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 gezdiğimiz bu terlik türü takunyalar var ya, işte onlar nalın. Şimdi bunlardan en çok hangisine dikkat ediyoruz tabii ki? Boş Beşik, Susuz Yaz ve Nalınlar bizim karşımıza gelebilecek eserler. Evet, kime geldik şimdi? Son sanatçımız Salah Birsel'le devam ediyoruz. Şiirlerinde ne hakim arkadaşlar? İroni. İroni ne demekti? Alay sınama demek şiirde. Günlük yaşamı anlatacak, mizahi şiirlerle biz tanıyacağız Salah Birsel'i. Özellikle dönemde deneme ve anılarıyla damgasını vuracak döneme.
Biz Salah Birsel'i daha sonra deneme ve anıların içerisinde öğretici metinlerde göreceğiz. Gençliğimde sokak şiirleri yazardım, sokak benim denge taşım diyen sanatçı dediğinde aslında neyi anlatıyor? Gençliğimde sokak şiirleri yazardım, sokak benim denge taşım derken günlük yaşamı anlattığını bu cümlelerinden de görebiliyoruz. Şiirleri Hacivat'ın Karısı. Zaten bakın eserlerin isimlerine baktığımızda mizahi unsurlar, bu ironi bir karşımıza bir geliyor. Hacivat'ın Karısı, Kikilikname, Dünya İşleri, Ases, Haydar Haydar, Köçekçeler ve Nadenk'i de ekleyebiliriz en sonunda. Hemen sayalım. Hacivat'ın Karısı, Kikilikname, Dünya İşleri, Ases, Haydar Haydar, Köçekçeler ve Nadenk. Şiir poetikası ise şiirin ilkeleri. Poetika neydi arkadaşlar? Bir yazarın, şairin, yani bir sanatçının şiir hakkında görüşlerini ifade ettiği yazılara biz poetika diyorduk. O zaman Salah Birsel'in şiir poetikası da şiirin ilkeleri. Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda garip dışına yeniliği sürdüren şiir anlayışı Mavicilerle devam edeceğiz. Garipçilere karşı çıkmışlardır. Garipçileri şiiri basitleştirmekle suçlamışlardır. Neden? Çünkü onlara göre şiir zengin imgelerle dolu olmalıdır, içli olmalıdır, derin olmalıdır. Başlangıçta bireysel şiirler yazarken sonrasında toplumcu şiire yönelmişlerdir. Toplumcu şiire yönelmelerindeki sebep Attila İlhan'ın bu gruba katılmasıyla toplumcu şiire yöneliyorlar. Nazım Hikmet'i benimsemelerine rağmen şiiri ideolojinin aracı haline getirmemişlerdir. Nazım Hikmet ve arkadaşlar ne vardı? Şiiri siyasi bir ideoloji olarak kullanırken bunlar şiiri ideolojinin aracı haline getirmeyecekler. Sanatlı söyleyiş hakimdir. Anlam kapalılığını savunmuşlardır. Niye anlam kapalılığını savunacaklar? Bu gruptaki mavicilere göre şiiri düz yazıdan ayıran en önemli özellik şiirin kapalı olmasıdır. Bireyin iç dünyasını anlatmışlardır. Serbest tarzda yazmışlardır. Fikir ve sanat sosyal bir sınıfın ve grubun bayrağı olamaz anlayışı hakimdir. Bu sözleriyle, bu cümleleriyle ne ifade etmişlerdir aslında? Tarafsızlıklarını vurgulamışlardır. Bakın tekrar bakıyoruz. Fikir ve sanat sosyal bir sınıfın ve grubun bayrağı, temsilcisi olamaz. Yani tarafsızdırlar. 1952 ve 1956 yılları arasında çıkartılan dergimiz hangisi arkadaşlar? Mavi dergisini görüyoruz. Özellikle maviyle yazdık. Neden? Neden mavi ismini tercih ettiler? Çünkü mavi hürriyetin ve barışın simgesidir.
Şimdi ilk sanatçımız zaten Mavi grubunun öncüsü olan Attila İlhan'la başlıyoruz. Attila İlhan garipçilere ve ikinci yenicilere karşıdır. Hatta ne diyeceğiz arkadaşlar? Garipçileri Bobstil diye adlandırır. Bobstil ne demek? Züppe demek arkadaşlar. Bunlara bobstil yakıştırmasını yapar. İkinci yenici şiire de yoz şiir der. Yani ikinci şiir akımına yozlaşma diye adlandırır. İmla kurallarını arkadaşlar kabul etmez. Büyük harf kullanmaz. Ama özel isimlere gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmayı da unutmaz. Şöyle hemen kafamızda şöyle bir sabitlemek için mesela Mehmet'e derken bakın M'yi küçük başladı ama gelen eki ne yaptı? Kesme işaretiyle ayırdı. Cebberoğlu Mehmet şiiriyle ün yapmıştır. Attila İlhan'ın edebiyat dünyasına paraşütle indiği şiirdir. Çünkü bu şiirinden sonra artık ünü gittikçe artmıştır. Girmiş olduğu yarışmada birinci olan Cahit Sıtkı'dır, ikincisi Attila İlhan'dır, üçüncüsü Fazıl Hüsnü Dağlarca'dır. Bu kadar güçlü şairin arasında ikinci olmayı başarmıştır. Ali Kaptanoğlu takma adıyla da daha sonra senaryolar yazmıştır. Bakın takma adı ne? Ali Kaptanoğlu. En önemli şiiri, ünlendiği şiiri de Cebberoğlu Mehmet. Şimdi eserlerinde divan şiiri, halk şiiri ve batı şiirini harmanlamak için uğraşmıştır. Bakın divan şiiri yani eski şiirimiz, halk şiiri, batı şiiri, bu üçünü sentezlemeye uğraşıyor. Slogancılığa neydi arkadaşlar? Karşı. Şiirlerini biz arkadaşlar 3 dönemde ele alabiliyoruz Attila İlhan'ın. Bunlardan birinci dönem toplumcu gerçekçi evre, Nazım Hikmet, divan şiiri ve halk şiirinin etkisi var. Burada örnek olarak Duvar şiirini verebiliriz. Duvar şiirinde İkinci Dünya Savaşı'ndaki idamlara tanıklık etmiş olan iki duvarın konuşması geçer. İkinci evresi bireyin kendini ve evrendeki yerini sorguladığı evredir. Burada modern dünyada yalnız kalan insanı anlatır. Ben sana mecburum da ikinci evredeki şiirlerindendir. Neoklasik evre ise divan şiirinin ses ve söyleyiş özelliklerinin yer aldığı evredir. Buraya örnek olarak da Elde Var Hüzün şiirini verebiliriz. Gelelim şiirlerine. Duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Korkunun Krallığı, Ayrılık Sevdaya Dair, Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek, Tutuklunun Günlüğü, Böyle Bir Sevmek, Elde Var Hüzün. Şimdi önemliler hangisi?
Duvarı biliyorum. Duvar, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, Ben Sana Mecburum, Korkunun Krallığı, Ayrılık Sevdaya Dair. Bunları bilmem gerekiyor arkadaşlar. Bunun devamında Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek, Tutuklunun Günlüğü, Böyle Bir Sevmek, Elde Var Hüzün. Romanlarına geçiyoruz. Romanı, gezi yazısı, deneme eleştiri daha diğer ünitelerde işleyeceğiz ama biz şöyle bir ön hazırlık olarak bunları şöyle kısaca bir tekrarlayalım. Romanlarından ilki Kurtlar Sofrası, Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Bıçağın Ucu, Fena Halde Leman, Haco Hanım Vay, Sırtlan Payı, Dersaadet'te Sabah Ezanları. Hemen tekrar ediyoruz. Kurtlar Sofrası, Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Bıçağın Ucu, Fena Halde Leman, Haco Hanım Vay, Sırtlan Payı, Dersaadet'te Sabah Ezanları diyoruz. Gezi yazısı Abbas Yolcu arkadaşlar. Deneme ve eleştirilerinde Hangi Sağ, Hangi Sol, Hangi Batı, hikayesi Yengecin Kıskacı, senaryolarında ise Kartallar Yüksek Uçar, 8 Sütuna Manşeti görüyoruz. Arkadaşlar, Mavicilerde ikinci sanatçımız Ahmet Oktay. Ahmet Oktay 1950'lerde yazdığı şiirlerinde Ahmet Arif'in etkisini görüyoruz. 1960'lardan sonra yazdığı şiirlerde ise ikinci yeniye doğru kaydığını görüyoruz. Ahmet Oktay, Orhan Veli'ye eksik bir şair diye seslenir. Bu da gene garip akımına karşı olduklarını ve onları eleştirdiklerini gösteren yerlerden bir tanesi. Orhan Veli'ye eksik bir şair demesi. Şiirleri Doktor Caligari'nin Dönüşü, Yol Üstündeki Semender, Gölgeleri Kullanmak, Gözüm Seyirdi Vakitten, Söz, Acıda Sınandı. Şimdi baştan bir daha geçiyoruz. Doktor Caligari'nin Dönüşü, Yol Üstündeki Semender, Gölgeleri Kullanmak, Gözüm Seyirdi Vakitten, Söz, Acıda Sınandı. Bunları kendi kafanıza göre şifreleyebilirsiniz. Doktor Caligari yol üstünde gözü seyirdi, gölgelere takıldı gibi kodlamaları kendiniz gene sınav için oluşturabilirsiniz. Üçüncü sanatçımız Orhan Duru, hikaye türüyle yer alacak Maviciler içerisinde. Hikayeleri Bırakılmış Biri, Açık Oturum. Tekrar söylüyoruz hemen. Bırakılmış Biri ve Açık Oturum. Dördüncü sanatçımız Ferit Edgü. Ferit Edgü'yü biz roman ve hikayede, daha sonra küçük hikayenin içerisinde görürüz özellikle. Ah Minel Aşk, Ferit Edgü'nün şiir kitabıdır arkadaşlar.